Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Grohe Eurosmart eviye bataryası tamiri yapacağız. Kuğu kısmından kırılmış. Kırılma sebepleri nelerdir? Bunları konuşacağız. Tamir yaparken bir yandan. Ee, ve bunun kuğu kısmı tamir olmuyor. Parçası yok normalde arkadaşlar. Gövde komple değişmesi gerekiyor. O da bataryayla aynı maliyeti ya da daha fazlası olduğu için değişmiyor arkadaşlar. Komple bataryayı yenilemek zorunda kalıyorsunuz. Ee, kuğu kısmı niçin kırılıyor? Nelere dikkat etmek lazım kullanırken? Ee, bununla ilgili bir video olacak. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Grohe Eurosmart batarya tamiri yapacağız. Kuğu kısmından kırılmış. Ee, kırılma sebebini anlatacağım arkadaşlar. Sonra şöyle yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi bu normalde şu şekilde arkadaşlar oluyor. Çalışması gereken şekli bu ama bu kırılmış. Ee, kırılma sebebini söyleyeceğim. Ee, bu bataryalarda şu gördüğünüz parça gövde bütün olduğu için e, tek olarak bulunmuyor. Yani bu ayrı bir parça değildir. Bulamazsınız. Doğal olarak tamiri mümkün olmuyor. Parça değişimi olmadığı için. Ee, biz bunu tamir edeceğiz. Nasıl tamir edeceğiz onu göstereceğim. <coughs> Yalnız bunun kırılma sebeplerine geleyim. Bununla ilgili bir tane daha video hazırladım. Onu düzenleyip e, yakın bir zamanda paylaşacağım inşallah. Bunların kırılma sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Bunların bir dönme açısı var. Bu dönme açısını geçip de zorlarsanız eğer, normal dokunmayla kırılan bir şey değil. Eğer zorlarsanız kırılıyor arkadaşlar. Garanti kapsamına da girmiyor, bilginiz olsun. O yüzden bu bataryayı kullanırken zorlamadan kullanmanız lazım. Bir. İkincisi montaj hatası. Diğer videoda çok bariz hataları göstereceğim size, montajda yapılan hataları. Ondan takip edebilirsiniz ne gibi hatalar oluyor montajda diye. Ee, üçüncü hata arkadaşlar, en çok rastlaştığımız, müşteri bizi arıyor. Ya diyor biz bunu taktırdık diyor. Bu suyu açtığımız zaman kuğu kısmı yerinden çıkıyor diyor. Ee, çıkar evet arkadaşlar. Şu arkasında bir tane şöyle göstereceğim hemen. Bakın burada bir tane sekmanı var bunun. Eğer bu sekman takılı olmazsa bataryanın üstünde, o bataryada arkadaşlar bunun çıkması gayet normaldir. Çünkü bu bataryanın suyun şiddetiyle kuğunun yerinden çıkmasını engelleyen parça arkadaşlar. Bunu kullanmazsanız tabii ki yerinden çıkar. Ondan sonra vay efendim kutudan çıkma diye dönüyor iş. Öyle bir şey yok. Kutudan çıkmadıysa kutuyu ürünü montaj etmeden arkadaşlar bayisinden aldığınız yerden değişimini talep edebilirsiniz. Lakin bu gibi ufak parçaları genelde ustalar çalışırken açtıkları yerde kaybediyorlar. Hemen e, yok içinden çıkmadı muhabbetine dönüyor. E, yemezler, kusura bakmayın. E, bu bataryaların kırılma sebeplerinden bir tanesi, şahit olduğumu söyleyeyim size. E, bal cam şeklinde bir şey varsa ve o kapak camı pimapenin e, açılması buna geliyorsa, denk geliyorsa arkadaşlar, özellikle <coughs> e, denk geldiğim yeri söyleyeyim. Samsun'u biliyorsanız eğer, Toraman Tepe denilen yer çok rüzgarlıdır, tepeli bir yerdir. Orada e, montajını da biz yapmadık. Aslında biz başka bir arıza için gitmiştik ama denk geldi gözümüzün önünde. Rüzgar cama bir vurdu, sanki böyle araba vurmuş gibi ses çıktı. E, sonra bir baktık bataryanın kuğusu yere düşmüş, kırılmış arkadaşlar. Hani o kadar şiddetle vurursanız bu ya da zorlarsanız, ekseni dışında zorlarsanız kırılır. Kırılırsa buna yapacak bir şey yok arkadaşlar diyorlar. Ama normalde yapacak bir şey buluyoruz. Nasıl buluyoruz? Hemen göstereceğiz arkadaşlar. Bataryamız e, şeyden tam kırıldığı nokta, şöyle yakından göstereyim, burası. Bu parçaları biz plastikle, plastik bu parça. E, bunu kaynatacağız arkadaşlar. Tamirini yapacağız. Şimdi bunu parçalayalım ve sonra tamirine başlayalım. Evet arkadaşlar, parçamı ayarladım. Ee, bunu şimdi polyesterle şey yapacağız. Birleştireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra hiç arkamıza bile bakmayacağız. O kadar basit diyeceğim. De o kadar basit değil tabii ki. Evet. Hani kapak kısmımız donmuş. Şimdi şuraya çok az bir polyesterimizi alıyoruz. Evet. Bu bizim için fazlasıyla yeterli bir ölçü. Bunu da başka şişeye aktarmak lazım artık. Evet. Şurada sertleştiricimiz var arkadaşlar. Bundan da biraz fırça ucuyla alıyorum. Başlıyorum bunu karıştırmaya. Bunu karıştırmaya başlayınca arkadaşlar bu hemen donmaya başlayacak. İlk olarak şu kısma biraz sürüyorum. Evet. Bataryanın iç tarafına bunu şöyle burgu yapar gibi sağa sola yedirerekten bunu takıyorum. Bunu taktık arkadaşlar. İkinci kısım şu etrafı arkadaşlar güzel bir şekilde aynı şekilde polyesterle arkadaşlar hallediyoruz. Bu normalde tamiri mümkün olmayan bir batarya arkadaşlar. Bununla herkes uğraşmaz. Biz bir teyzemiz için uğraşıyoruz bununla.
Şu an yapıştırıcı kurumak üzere arkadaşlar. O yüzden biraz çabuk olmaya çalışıyorum. Akıntı yaptığına bakmayın. Sertleşmeye başladı bile. Ama önce yanlış bir şey yapmayalım. Şunu şuraya koyduk. Şurada sekmanı çıkartacağız arkadaşlar. Buna yapıştırıcı gelirse bu rahat hareket edemez. Evet. Gördüğünüz gibi bu yüzeyin yapışmasını sağlayacağız. Yani olacaktır. Ne kadar uzun ömürlü olacaktır onu bilmiyorum ama güzel olacaktır. Daha sonra içine taşan yerlerini zımpara yapacağım arkadaşlar bunu. Bak şimdi. Burası gayet güzel oldu. Şunu da tekrar etrafını şöyle bol bol sürüyorum. Ne varsa taşsın, önemli değil. Fazlalığını zımparayla alacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bu parçayı buraya lap diye şöyle oturtuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu buraya şu an yapıştırdık. Şimdi en önemli etkenlerden birisi bunu buraya güzel bir şekilde şöyle tutmasını sağlamamız lazım. Onun için yine şurada kağıt çıkartması kolay oluyor. Kağıt bant kullanacağız arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Bunun kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra kalan işlemlere devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaynağımızı yaptık. Bunu çok bir şey, güzel bir şekilde buraya kaynattık arkadaşlar. Parçamız gayet sağlam oldu. Şöyle bakın. Asılıyorum. Yok. Bir şey olmadı. Şimdi bataryayı geri toplayacağız. Sonra müşterimize teslim edeceğiz bunu. Lakin ee, inşallah bir daha zarar vermezler. Gerçekten e, normalde şey bir batarya, hani öyle kolay kolay kırılacak bir parça değil. Ama işte montaj hatası yapılan bir batarya. Umarım bir daha aynı şeyler yaşanmaz. Müşterimize hayırlı olsun diyorum. Bataryanın da e, tamirini isteyen olursa arkadaşlar bana kargo ile gönderebilirsiniz. Aynı nezaket ve şefkatle e, bunun tamirini yaparız. Evet. Müşterimize hayırlı olsun diyorum. E, söktüğümüz parçaları Geri toparladık arkadaşlar. Kontrollerini yapıyorum. Tabi bunun yönü böyle mi yoksa böyle mi olacağını bilmediğim için kuğusunu takmayacağım ben. Ee, sadece şu üst kısmını monte edip toplayacağım, vereceğim. Ee, <clears throat> bir de bu batarya ile ilgili arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunun kuğusu öyle kolay kolay kırılan bir şey değil. Ama daha önceden de anlattığım gibi montaj hataları çok yaşanıyor. Bir tane daha videomuz var. Şimdi onu düzenleyip yayınlayacağım. Yani amcam almış. Bu burada durmuyor diye şu klipsini takmamış arkadaşlar arkasındaki. Bu burada durmuyor diye gitmiş şurasını boru şey e, anahtarla, boru anahtarıyla büzmüş arkadaşlar içeriye doğru, öyle sokmaya çalışmış. Bu sefer girmemiş falan, bayağı yıpratmış. O videoyu da bunun peşine yayınlayacağım arkadaşlar. Bataryamız hazır. Ee, sadece dediğim gibi bazı eksiklikleri var. Şu şeyi unutmayalım, sökmüştük yerine. Ama tabii testini de yapalım değil mi? Bu arada test yapmazsak olmaz. Şimdi kafasında soru işareti olan amcamlar olabilir. Hemen şöyle. Hop. Ah. Hey yavrum be. Ulan benim evet. Kuğumuz arkadaşlar artık yerinden gördüğünüz gibi çıkmıyor. Bunları tamamladık. Şu kartuş kapamasını yerine oturtturuyoruz. Evet. Ne kaldı geriye? Açma kapama handle kolu. Onu da hallettik. Şuradan alyanını sıkıyoruz. Hop. İncik buncuk parçaları kaybolmasın diye özellikle onları şöyle yerine takmak istiyorum. Sonra hemen şuradan suyumuzu bağlıyoruz. Tek noktadan bağlayacağım. Yeterli. Evet, bunu da bağlayalım.
Çayımızı şöyle alalım. Buradan bir kova alalım. Ve suyumuzu açtık mı arkadaşlar? Açtık. Gördüğünüz gibi. Şuradan bakıyoruz. Var mı problem? No problem. Arkadaşlar bakın kuğu kısmı herhangi bir kaçırma yok. Alt kısmında herhangi bir kaçırma yok. Bataryamız hayırlı olsun müşterimize. Güzel günlerde kullansınlar. Ee, eskisine nazaran biraz daha sağlam bir şekilde oldu arkadaşlar. Umarım bir daha karşımıza bu şekilde bir şikayetle gelmez. Ee, şu yön aralığı var arkadaşlar. Ee, bunu müşteriye yönünü tayin etmediği için, bilmediğim için müşteriye anlatıp vereceğim. İnşallah takarken bu sefer zarar vermeden takarlar. Emek boşuna gitmez. Hayırlı olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bu gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Esenlikle kalınız. Allah'a emanet olunuz.